Patladım. Ateşlendi.
Dolduruyorum. Şaşkın uçuyor.
Biri düştü.
Thank you.
Vadesi doldu.
Tat bekledim ya.
Biri daha indi.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Nalları bir dikti. Dikkat patlayıcı.
Helal.
Körüm.
Sağa bir daha flash atıyorum. Bak görüyorum.
Kanka sağ yok.
Adam yok ki sağda amına koyayım.
Spike atsana.
Gel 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 gel.
Spike at.
Dikkat patlayıcı.
Yorumlamış Tejo oyunu.
Ve hepsi
O P Mal amına koydum salak.
Bile atmıyor.
Bueno. Ultim hazır. Tüm füzeler ateşlendi.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Tekli üç.
Son otuz saniye. Bir düşman kaldı.
Dört oldu.
Yok.
Bunlar dört kişi A'da kanka dönmeyeceğiz de ne yapacağız?
Adios.
Geldi.
Bir düşman kaldı.
Hedef indirildi.
B'de girmiş.
Kanka siz ne bok yiyorsunuz ki zaten C'de amına koyayım.
Nalları dikti. Bak gidiyor.
Bir düşman kaldı.
Biri daha indi. Patlayıcı.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Ayakta kalan son.
Pekala.
Çok timing yiyorum ya.
Bir düşman kaldı.
Biri düştü. Ultim
Spike B'de
Şurada şurada.
düştü.
La.